Sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft. İkinci bölüm geldi. Ama bu sefer abim yok maalesef. Ben de böyle evi yapacağım işte. Bu sefer yüzümü göstermemem lazım. <laughs> Çünkü ben yüzümü ayarlayamıyorum maalesef. Bundan ama her gün size video geleceğini söyledim. Bazen geç geliyor ama sıkıntı olmaz. Benim bu arada artık size düzenli video tabii ki atacağım. Ama ne zaman atacağımız belli değil. Bildirimleri açın. Hemen haberdar olun, konuşamıyorum. <laughs> Evet. Devam edelim. Abim şu anlık yok. Ama o da gelecek. Değil mi Eymen?
Ha.
Gelecek işte. <laughs> İşte ben de böyle ev yapacağım. Evet. Devam ki. Kazmam kırılacak. Kırıldı neredeyse. Buraya oyuk açtım. Oyuk. <laughs> Eyvah. Ne yapacağım, ne yapacağım. Arkadaşlar istediğiniz yorumu atın bana. Şimdi ben ne yapsam, ne yapsam. Buraya evimizi yapacaktım işte. Evet, yaptık. Ben şimdi bayağı bir odun kıracağım. Evet. <laughs> Ne? Biz de arada sırada abimle işte sohbet ediyoruz. Ben de işte böyle yapacağım ya. Roblox videoları isterseniz yorumlara yazın. Size güveniyorum. Beni 50 abone yapabilirsiniz. Ben size güveniyorum. İstediğiniz abone yapın. İstediğiniz gibi. Ben size karışmıyorum arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar gibi abone istemiyorum. Ama istediğiniz gibi keyfinize bağlı. Abim, Eymen abim şunu yapmış.
Neyi?
Şu şeyi görmemiş. Koyunu da. Gel lan buraya.
Oğlum 360p kalitesinde video mu olur lan?
Aa! Aa! Çok kötü oynuyorum ben Minecraft'ı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gel buraya. İlk örümcek.
O zaman iskelet, örümceğin arkasından gelen o iskelet. Oğlum iskelet sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum? Ah, canım çok az. Ha. <laughs>
Ne?
Yardım edin. Beni iskelet öldürecek, yardım edin. Aslında iskelet beni öldürürse mantıken açlığım biter.
Ne olur?
Açlığım dolar. Tamam, geri giriyorum. Arkadaşlar annemiz video çekmemize izin vermiyor. Biz gizlice çekiyoruz.
Ne diyorsun lan?
Annemiz. Merhaba. İyisin. Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, babam geldi az önce. Bir saniye. Evet, devam. Annemiz ve babamız video çekmemize izin vermiyor. Ondan böyle gizlice odamızda yapıyoruz. Sessiz olun. Şşş. Sessizlik. Neyse. Dünya niye açılmadı ya? Devam hadi, yüklenmiyor arkadaşlar ya. Ben buraları keseyim. Evet arkadaşlar. Geri geldik. Oğlum ne yaşıyor? Oyun çöktü. Lan oğlum bunlar ne zaman iki kişi oldu? Git. Oğlum ne hoşlanıyor? Arkadaşlar ben bir sabah yapayım. Allah ne ışınası. Ha. Bak. Ya hak. Gel gel. Lan. He, yılbaşında Drax.
Hiç kimse yok. Saat gündüz. Ve zınk. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Aa, ben en son odun topluyordum. <laughs> Doğru ya. Evet. Birazcık kötü anlatıyorum arkadaşlar. Ama neyse. Bunda emek var. Bayağı var arkadaşlar. Abimde meşale vardı. Bir dakika abim çağıracağım. Gibi. Evet arkadaşlar, şu an abim gelecek. Eğer annemiz babamız bize kızarsa merak etmeyin.
Bir su toplayamıyorum.
Çünkü tüm kömürleri abim aldı. Bak tam şuralardaydı.
Camışım yok. O yüzden.
Veya tam şura yok lan, tam burada, tam şu kadardı. Ondan sonra biz de burayı böyle oyduk. Ben oydum daha doğrusu. Abim o zamanlar yoktu ama çünkü o zaman gelmemişti ama şu an ikinci bölümdeyiz. Abimin kanalına gidemiyorsunuz. Evet, YouTube kral. Ondan yapacağız bir şeyler yine. Puh, puh.
Geliyorum lan.
Tamam gel gel. Sen de videoya başla istersen.
Yok oğlum.
Tamam. Oğlum deme.
Geliyorum.
Tamam gel gel.
Al lan atıyorum.
At.
Tamam, sadece bu kadar var.
Oğlum 23 tane ne?
Dur kanki, ışınlanacağım, beni göster. Beni bir göstersene, ışınlanacağım.
Evet var. Lan.
Işınlanma süreci uzun sürdü biraz.
O sırada oyundan çıkma mesajı. <laughs>
Neyse hadi öptüm, bay.
Ne diyor oğlum?
Dur lan, şarj aletini de alayım.
Al al. Sen her şeyi al zaten. Öküz. Evet arkadaşlar. Ben burayı genişleteceğim. Videoları keseceğim maalesef. Şimdi benim kasılmam lazım. Odun kır. Aslında odun kırmayı... Oha! 3 tane ne arıyor lan burada? <laughs> Gördünüz mü olayı? Biz yapmadık. Koş koş koş. Bunlar toplamayacağım çiçekleri. Zaten her yerde var. Birazcık geziye çıkalım. Uf.
<laughs> Şunu ben bir kırayım. Kır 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 kır. Kar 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 kur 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 kur. Evet, evet. Devam devam. Bu ne lan? Uf, devam arkadaşlar, devam devam. Abi abi. Ben şimdi gezin. Karşıda bir şey var. Tam şurada bir şey gördüm. Abi orada bir şey var demeyin. Burada yok bir şey arkadaşlar, bakın. Oğlum bu nereye kadar iniyor? Oha abi. Ben buradan nasıl geri çıkacağım? Gan ganzali flamanzal. Oy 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 bandito bandito traktorito. Va va va. Beni çekme. Oy oy oy. Gan ganzali. Oy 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 bandito bandito. Oy oy oy. Li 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 la li la. Bale bale li la. Kapu cappuccino. Tra tra la la. Tra la la tra la la. O tin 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 do wa tin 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 do. Tin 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 do. Tin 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 do. Evet arkadaşlar, bazen konuşmuyorum. Ben burada bir kez kaydı kapatacağım. Bilmiyorum, belki başka oyunlar geçeriz. Hadi bay. Kayıt kapandı şimdilik, geri açacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben bu sefer bayağı fazla oldum da. Oğlum bunlar niye gelmeye çalışıyor? Saranora, Espoma. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim.
Daha aracı niteliğinde olabilir, fakat aracılık yapabilecek nitelikte.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bye bye.